Merhaba, ben Aleyna Aydoğdu. İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere yazılım proje geliştirme dersi için hazırlamış olduğumuz El hareketleriyle kontrol edilen araba projemizi açıklayacağım. E, projemizde görüntü işleme tekniklerini kullanarak kameradan alınan verilerle elin konumunu ve yönünü analiz ettik. Daha sonra bu el pozisyonuna göre açıyı hesaplayarak arabanın ileri git, geri git, sağa dön ve sola dön komutlarını gerçekleştirebilmesini sağladık. Şimdi Python kodlarına geçelim. OpenCV kütüphanesini görüntü işleme teknikleri için kullandık. El hareketlerini gerçek zamanlı algılayabilmek için MediaPipe kütüphanesini kullandık. Math kütüphanesini ise açı hesaplamak için kullandık. Ee, burada ilk olarak MediaPipe'ın el tanıma modülüne eriştik. Daha sonra maksimum el numarasını bire eşitleyerek tek el tespiti için MediaPipe'ı ayarladık. Çünkü aynı anda iki el tespit etmek istemedik. Tespit edilen el iskeletini e, çizebilmek için npdraw kullandık. Kamera ayarlarında ise e, varsayılan kameraya erişebilmek için sıfıra eşitledik. Ve kameranın genişliğini dokuz yüz altmış, yüksekliğini yedi yüz yirmi olarak belirledik. Açı hesaplayan bir fonksiyon yazdık ve daha sonrasında açıyı hesaplayarak açıyı return ettik. Burası ise ana döngümüz. E, kameradan görüntüyü aldık ve eğer görüntü alınmazsa continue ile döngünün en başına geçtik. Flip kullanarak görüntüyü yatayda çevirdik ve bir ayna görüntüsü elde ettik. MediaPipe e, renkleri R G B formatında istediği için e, renkleri R G B formatına çevirdik ve daha sonra eli algıladık. Eğer kamerada herhangi bir el algılanmazsa varsayılan komut olarak duru atadık. E, algılanan el için bir for döngüsü kullandık ve ilk önce bir liste oluşturduk. Elin her bir noktasının konumunu piksel cinsinden listeye kaydettik. Ee, daha sonrasındaki kodları arkadaşım açıklayacak. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba, ben Miray Merve Durmuş. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde yazılım mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kodun devamını ben anlatacağım. Sıfırıncı indeks bilek, on ikinci indeks orta parmak ucu. Bu ikisi arasındaki açıyı hesaplayacağız. Parametreleri fonksiyona gönderiyoruz. Sonra hesaplanan açıya göre komutu atıyoruz. El landmarkları ekrana çiziliyor. Komut ekrana yazdırılıyor. Ee, yazı rengini beyaz yaptık ve gölge ekledik. Burası görüntünün gösterilmesine yarıyor. Q tuşuna basıldığında döngüden çıkılıyor ve kamera kapatılıp tüm kaynaklar yok ediliyor.
yirmi bir farklı noktayı tespit ediyor. Ona göre yön hesaplıyor. Eğer elimi göstermezsem dur komutunu veriyor. Bu şekilde gösterdiğimde ileri git komutunu veriyor. Sağa doğru yaptığımda sağa dön. Sola doğru yaptığımda sola dön komutunu veriyor. Aşağı doğru yaptığımda da geri git komutunu veriyor. Ona göre arabayı hareket ettiriyor. Eğer Q tuşuna basarsam da kapanıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Talha Demirel. Bugün sizlere projemizin Arduino kodlarını ve şemasını anlatacağım. İlk olarak pinlerimizi tanımlıyoruz. Pinlerimizi tanımladıktan sonra Arduino'nun Bluetooth'la iletişime geçmesi için seri bağlantıyı başlatıyoruz. Pin çıkışlarını output olarak yazıyoruz. Motorları durduruyoruz, arabamız hareket etmesin diye. Eğer Bluetooth'tan bir komut geliyorsa bunu bir karaktere yazıyoruz. bir ileri, iki sağa, üç sola, dört durması, sıfırsa geri gitmesi için. Bunu istersek ekleyebiliriz. Geri yazmadık geri fonksiyonunu. Aracımızın ileri gitmesi için motorlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Sağa dönmesi için bu şekilde sol motoru ileri gidecek şekilde ayarlıyoruz. Sola gitmesi için ise sağ motoru ileri gidecek şekilde ayarlıyoruz. Durması için ise bu şekilde kodlarımızı yazıyoruz. Kodlarımız bu kadardı. Şema, şemayı anlatacağım şimdi. Şemada ise sol motorlarımızı birbirine paralel olarak bağlayıp sürücü, sürücü motorumuza yerleştiriyoruz. Sürücü kartımıza yerleştiriyoruz. Sağ motorları da aynı şekilde paralel olarak birbirine bağlayıp sürücü kartımıza yerleştiriyoruz. Sürücü kartımızı pil ile destekliyoruz burada gördüğünüz üzere. Arduino'muzu da pil ile destekliyoruz. Arduino kodumuzda tanımladığımız pin giriş çıkışlarını burada birbiriyle eşleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bluetooth kartımızda ise V C C'yi Arduino'nun beş B'si ile, G N D'yi G N D ile, R X'i Arduino'nun R X'i ile, Bluetooth sürücüsünün R X'ini ise Arduino'nun T X pini ile bu şekilde eşleştiriyoruz. Şemamız bu şekilde oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.